Evet arkadaşlar, hepiniz bu büyük yarışmaya hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Kesin ben kazanacağım. Bunun için haftalardır çalıştım. Ay ben de şöyle bir masaya oturayım ya. Allah Allah, her bölümde de zaten ayakta kalıyorum. Neyse. Önümüzde görmüş olduğunuz bu beş tane sorulardan sizin için canlandırdım ve belirttim. Bu sorulara hepsini bilen veya en çok bilen kazanacak. Ve ona da bir tane ödülümüz olacak tabii ki de. Ama şimdi de kalemimi alıp buraya ismimi yazabilirim. Çünkü ben yaptım testi. Yazıdan, yazıcıdan çıkarmadık ama olsun. Şimdi evet, kendim ismimi yazdım. Adımı biliyorsunuz zaten, Ceren Hoca ben. Neyse. Şimdi yarışmamıza hazırsınız. Başlayabiliriz. Her zaman hazırız hocam. Hadi birinci soruyu söyleyin. Yok ya, bence hazır değil. Öyleyse soruyorum birinci soruyu. İyi dinleyin. Birinci soru. kırk liraya alınan bir pantolonun yüzde yirmi karla satış fiyatı kaç liradır? A otuz iki, B kırk dört, C kırk altı, D kırk sekiz. Bunlardan aşağılardan hangisi daha doğrudur? Hmm. Acaba sorunun cevabı ne? Bir düşüneyim. Hmm. Bunların hepsi, hepsi geçtiğimiz konular herhalde. Yoksa hoca bunları yazmazdı. Hmm. Hmm. Ben buldum herhalde cevabı. Hmm. Buldum. Hocam, hocam beni görün.
Evet, görüyorum oğlum, söyle.
Hocam. Tamamdır. Hocam cevap kırk dört mü?
kırk dört yanlış cevap.
Yok ya. Başka şansım daha var mı?
Tabii ki hayır.
Aa. Of ya, gerçekten bulamayacağım galiba. Acaba kafamdan sallasam işe yarar mı? Hmm. Emre kırk dört dediğine göre o yanlış. O zaman cevabı nedir? Üçüsünden bir tanesi işte. Hmm.
otuz iki mi cevap hocam? Of, kafamdan salladım, inşallah işe yarar. otuz iki yanlış cevap. Of ya, buna beynim yetmedi. Ne yapacağım ya? Buna benim beynim yetmedi vallahi. Hmm, otuz iki de yanlış. Ay bana bir şey oluyor. Bana kolonya verin ya. Allah Allah. Bilemeyeceğim herhalde. Kazanmayacağım yarışı. Of ya, bilemiyorum bütün soruyu. Bayılacağımı hissediyorum. Ben buldum galiba. Hocam, hocam, hocam cevap kırk sekiz mi? Aferin kızım. kırk sekiz doğru cevap. Şimdi arkada sizin isimleriniz var. Ve bu isimlerden yarını artı, diğerlerine de eksik atacağım. Tabii ki de bunu en iyi şekilde kırmızı kalemle yapabiliriz. Kübra'ya eksi atıyoruz. Yaren'e artı atıyoruz. Aysel'e de eksi, diğerlerinde de eksi. Ve evet. Ve cevabınız oldu. Cevap kırk sekiz. Yes be! Nasıl da kudurdunuz ama. Kübra'ya söyledim. Ve size de erkekler. En büyük düşmanım bildi resmen. Hocam ikinci soruyu verinsiniz yani verin. Tamamdır o zaman ikinci soruyu okuyorum. İkinci soru. sekiz yüz kırk sayısını yüzde otuz beşi kendisine eklediğinde elde edilen sayının yüzde ellisi kaçtır? A. sekiz yüz kırk, B. bin yüz otuz dört, C. beş yüz altmış yedi, D. bin yedi yüz bir. Bunlardan hangisi doğrudur? Söyleyin bakalım. Birazcık düşünmeniz lazım tabii. <sighs> Bir düşüneyim. Hmm, bu soruyu bilmem lazım. Hmm. Uf, bir, bu soru benim daha çok uykumu getirdi ya. Ay ben bu soruyu yine bilemeyeceğim galiba. Bu kız da sanki ölecekmiş gibi ha hareketler yapıyor ya. Neyse, düşüneyim ben.
Hmm. Bence... Dur biraz daha da düşünmem lazım. En iyi şekilde yoklamam lazım. Sanırım ben buldum. Ama şimdi yanlış çıkarsa ağzımı açacağım. Neyse bari söyleyeyim ya, başka çarem yok. Hocam cevap sekiz yüz kırk mı?
sekiz yüz kırk yanlış.
Of ya, yine yanlış bildim. Kazanamayacağım ben yarışı. Hepsi eksik atacak. Uf, bıktım bu yarışmalardan da. Neyse. Yarışmayı ben kazanacağım. Of ya, ben hiçbir şey bilmedim ki. Şimdi bunun için de çalışsaydım kesin bilirdim valla. Hmm. Ee... O zaman cevap D mi?
C yanlış.
Eyvah, yanlış bildim ya. <laughs> Yanlış bildim. Hocam, hocam beni görün hocam. Ben cevabı buldum herhalde. Cevap C mi?
C doğru.
C. Vay be, ben hiç bilemedim valla. Cevap A şıkkı biliyordum ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Aysel doğru bildi. Ve cevabımız C şıkkı oluyor. Ve C şıkkımızı da işaretledik. Şimdi arkaya dönüyorum. Ve burada isimlerinizde artı eksi atacağım yine her zamanki olduğu gibi. Kübra'ya yine eksi atıyoruz.
Uf ya, bilemedim.
Evet arkadaşlar, Kübra'ya eksi katıyoruz.
Ben de bilemedim ya. Uf ya.
Yaren'e de eksi atıyoruz.
Ben doğru bildim kanka.
Ama Aysel'e artı atıyoruz.
Üf, ben de hiç bilemedim.
Diğer erkeklerimizi de eksi atıyoruz.
Sorma ya, ben de.
Ve bu durumda Yaren'le Aysel'in e, eşitlendi. Çünkü ikisinin de bir doğrusu var. Şimdi üçüncü soruya hazırsanız geçebiliriz. Bu sefer ben bileceğim. Haydi o zaman öğretmenim, cevabı verin. Artık Yaren'i geçme vakti. Öyleyse soruyorum. Üçüncü soru. otuz beş kişilik bir sınıftaki on dört öğrenci voleybol, geriye kalan öğrenciler ise basketbol oynamaktadır. Sınıftaki öğrencilerin yüzde kaçı basketbol oynamaktadır? A otuz beş, B altmış, C kırk ve D yirmi bir. Bunlardan hangisi doğrudur? Yine bunu bileceğim. <laughs> Bunu da bilmem lazım. Üzgünüm kanka, seni geçmek zorundayım. Bu büyük yarışı ben kazanmam lazım. Hmm.
Cevap C şıkkı olabilir mi hocam?
C şıkkı yanlış.
Of ya, yanlışmış cevap. Üf ya, benim başka bir şansım daha da yok değil mi? Of ya. Ama ben de akıllı öğrenciydim. Neden bu kadar düşük seviyede oldu? Hmm. Hmm. Bu ne, benim beynim yetmiyor öğretmenim. Küçücük olduğum için. Hemencecik soru çözerken başım ağrıyor. Yani bunların hiçbirisini çalışmadım. Ama cevap D şıkkı olabilir.
D şıkkı yanlış. Doğru bilsene kızım.
Ay bayılamadım. Yapay mı oldu biraz sanki? Haydi bakalım. Cevabı bilme vakti. Hocam. Neyse hocam, cevap o zaman A şıkkı.
A şıkkı deme çünkü A şıkkı da yanlış kızım.
Nasıl yanlış bildim be? Hocam izninizle ise ben sorabilir miyim?
Evet oğlum, sor tabii ki.
Tamam hocam. Şimdi bunun cevabı hmm, cevabı da şey olabilir. altmış olabilir. Yani cevap B şıkkı olabilir. Çünkü e, otuz beş kişilik on dört öğrenci otuz dörtten on dördü çıkartma yaptım. Sonucu ne aldığımı sormayacağım. Sonra kopya çekeceksiniz. Neyse, bunun bir faydası yok. Ama cevap altmış etti. Biraz anlatması zor olacak. Bu yüzden anlatmıyorum. Ama her hepsi yanlış cevap verdiğine göre cevap B altmış, yani B şıkkı ediyor hocam, değil mi?
Evet oğlum. Ya doğru.
Yes be, bildim. Kanka maalesef sen bilemedin ama buna mecburdum. Yani bu yarışı ben kazanmam lazım. Nasıl bilemedim ya? Ben... Şimdi hiç artı atmadı hoca. Birazcık artı atsanız hocam, ne olur ne olur ne olur. Kızım. Neyse, testimizi alalım. Ve cevap üçüncü soruda B şıkkı oldu. Ve B şıkkını buradan işaretliyoruz. Bakın arkadaşlar.
B şıkkı. Şimdi artı mı eksi mi onu karar vereceğiz. Emre bildiğine göre bir tane artı atılacak. Kübra üçüncü eksini aldı. Yaren ikinci eksini, Aysel ikinci eksini, Emir üçüncü eksini, Emre de bir tane artısını aldı. Ve bu şekilde de hmm, dördüncü soruya geçebiliriz bence. Zaten beş tane soru vardı. Hocam hadi dördüncü soru gelsin artık ya. Vallahi bu sefer ben bilmem lazım. Bu sefer eksi atmamanız lazım. Tamamdır, o zaman soruyorum dördüncü soruyu. İyi dinleyin. Ay, pardon. Dördüncü soru. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Dördüncü soru. Yüzde yirmi üçü doksan iki olan sayısının yüzde doksan ikisi kaçtır? A. üç yüz altmış, B. üç yüz altmış sekiz, C. üç yüz altmış beş, D. D. <laughs> Evet. D de üç yüz seksen bir. Ay biraz fazla mı vurdum? A. Ho hocam siz az önce ulti mi açtınız, ben mi yanlış görüyorum? Ay, kulaklarım patladı. Ee, neyse soruyu çözmem lazım. Bu sefer eksi atmamanız lazım öğretmenim. Ben sizi çok seviyorum ama siz bana eksi atıyorsunuz. <laughs> Neyse. Cevabı o zaman ben D buldum. D doğru mu?
B yanlış kızım ve yine eksi atılacak.
Ve Kübra ablanız, drama queen'iniz yine bayılıyor.
Aa!
Hmm. Bayılmayacağım. Nasıl yanlış bildim? <laughs> Hocam o zaman cevabı söylüyorum. Cevabı ben B buldum. üç yüz altmış sekiz. Yani inşallah doğrudur da dördüncü yanlışımı atmam.
Doğru oğlum. Aferin.
Doğru mu? İlk defa bir tane soruyu doğru bildim. Ay gerçekten çok mutlu oldum hocam. Çok teşekkür ediyorum. Emir yani Emre berabere kaldık. Ama bu yarışmayı ben kazanmam lazım. Evet, Emir'in de dediği üzere cevap B şıkkı. Ve bu doğru. Evet, bakın B şıkkı. Tamamdır. Şimdi burada yine doğru eksi mi yoksa artı mı test edeceğiz.
Bu arada buraya da kazananı yazdığımızı söylemiş miydim? Buraya kazananı yazacağız. Evet. Kübra dördüncü eksimizi atıyor. Gerçekten çok kötüsün Kübra'cığım. İnşallah sonuncu soruda da bilirsin. Yoksa sözlü notuna gerçekten sıfır gelecek. Yaren'e de yine üçüncü eksi olarak. Yaren tabii ki de üçüncü yanlışımızı atıyor. Aysel ise üçüncü yanlış. Emir'imiz ise, yani Emir doğru bildi. Emir'e artı atıyorum. Ve Emre'yi de yine yanlış. Evet. Kübra. Son, sonuncu soruda artı almanı bekliyorum. Ama zaten sonuncu soruda da artı, artı alırsam berabere kalacak. Bu yüzden bir tane bonus soru da sormam lazım. Ama sadece beş tane soru var. Hocam. <laughs> İnşallah sonuncu soruda bilirim. Yoksa bu gidişle Yaren kazanacak. Neyse hocam, hemen beşinci soruyu gönderin de bilelim. Neyse arkadaşlar, sonuncu sorumuz. Beşinci soruyu şimdi sizinle canlandırıyorum. Buraya bu arada efsanevi yarışma yazdım. Efsane yarışma. Neyse. Beşinci soru, iyi dinleyin. Yumurtalardan üç tanesi çatlamıştır. Yumurtaların yüzde kaçı sağlamdır? A üç, B dokuz, C yirmi beş, D yetmiş beş. Bunlardan hangisi doğrudur? Bilin bakalım. Bu bu arada birazcık zorlayıcı soru ama birazcık da kolay olabilir. Hocam ben şimdiden soruyorum. Cevap yetmiş beş. Yani D şıkkı yetmiş beş. Çünkü arkadaşlar biz bunu çözmüştük. Ve aynı zamanda da benim beynimde tabii ki de kontrol edildiğim için ben bunu hem de hem de ki şey yaptım. Bu yüzden cevap D şıkkı yetmiş beş. Doğru mudur?
Doğru kızım, doğru.
Yes be, doğru. O zaman oraya bir tane artı atalım. Bu arada benim iki tane doğrum oldu, sizin bir. Ha ha ha. Ha ha ha. O zaman ben kazandım hocam. Ödülümü alayım. Evet arkadaşlar. Bu arada Yarencim tabii ki de ödülünü vereceğiz. Ama ilk önce bunu işaretleyeceğiz. Daha sonra da artı mı eksi mi onu karar vereceğiz kızım. Daha sonra ödülüne geçeceğiz. Sonra da kazananın ismini burada yazacağız. Yaren kazandı. Tebrikler Yaren. Neyse, cevap D şıkkı yetmiş beş. Kübra beşinci eksi. Sözün notuna sıfır girecek kızım. Yaren artı, Aysel eksi, diğerleri de eksi. Bu nedenle Yaren kazandı. Hemen buraya da Yaren'imizi yazalım. Tebrikler kızım. Evet arkadaşlar, kazananımız Yaren. Ödülünü veriyoruz. Ödülünü al kızım. Buyur, bir tane puf puf. Bir adet puf puf mu? Ya ben bu yarışa neden katıldım ya? Ben bunu ne yapacağım? Hem de ki bozuk olanından vermişsiniz. Bitti gibi duruyor. Püh! Yazıklar olsun hocam. Ben gidiyorum. Çantamı da alayım. <laughs> Eğer ben kazansaydım bu hediyeyi bana verecekti. İyi ki de ben kazanmadım. Vallahi çerez parası. Ben ondan yüz milyon tane alırım. Zaten bildiğiniz üzere ben de zenginim. Neyse. Evime gidiyorum ben artık ya. Yoruldum yarışmada. Zaten hiçbirisini doğru bilemedim. Sözlü notuma sıfır girecek. Bence hocamız bizi kandırıyor. Neyse. Aa, Yaren ödülünü almadı. Gerçi bu ne ödül ya? Gel Yaren. Maydanoz gönderselerdi daha iyi olurdu. <laughs> Of neyse. Ben de bari evime gideyim. Yoruldum zaten. Eve gidip uyuyacağım. <laughs> Gidin bakalım, gidin. Size nasıl sıfır atıyorum görün bakalım. Özellikle Kübra'ya. Beş tane yanlış oldu gerçekten. Bu kızda ders çalışma hevesi de yok ya. Neyse. Bari ben yiyeyim ya. Ama ben jelatini açmadım.